<laughs> Ne oldu? Dışarıda çok mu yoruldun? Ha? E ne oldu? E dışarıda fazla kalmadın ki sen. Beş saat içerisinde bu ayakların pisliği nedir paşa ya? Vallahi ayıp, utanıyorum artık senden. <laughs> Aşağı düştü manyak herif. Oğlum sen nasıl bir çocuksun lan? Lan altı üstü beş saat bıraktım kapıya. Baktım hemen kapının önünde bitmiş. E bir de erkek kedilerden böyle şey yapıyor, kavga ediyor. Biraz korktuğu kediler var. O yüzden fazla dışarı çıkamıyor ya paşa. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? E tamam hadi hadi git yat. Bak konuşmadım ki seni keyfin bozulmasın diye, uyanmayasın diye. Ama sen kendin anladın çünkü benim seni çektiğimi. Kendin uyandın. He? Korkak, korkak oğlum. Niye böyle korkaksın sen? He? Sen niye böyle korkaksın? Dur lan dur dur. Tamam hadi git yat, hadi git yat. Hadi ben çıkıyorum. <laughs> Hadi yapma, elimi ısırma eşek herif. Ay ayağımı ısırıyor. Paşa hayır. Paşa niye yapıyorsun? Dışarıda kedilere yapabiliyor musun bunu? He? Dur oturayım. Sen dışarıda kedilere bunu yapabiliyor musun? Yapamıyorsun değil mi? Bana gelince yapıyorsun. Bana tutuyor erkekliğin değil mi? He? Terbiyesiz. Bana gelince erkekliği tutuyor ama dışarıdaki kedilere erkekliği tutmuyor. Dışarıya bırakıyorum. dört beş saat içerisinde hop geri geliyor. Heh, ne oldu, ne var orada? Maması var. <laughs> Bak. Ay yerde çekiyorum vallahi. He. Şuna bak. Bir beş saat ya, beş saat dışarıda duramıyor. beş saat. beş saatte ne var? Sabah bıraktım. Hop öğlenleyin baktım. Hop geldi. Ezan okununca geldi. Sanki namaza gelmiş bu eve. Aa, bak Şirin de orada bağırıyor. Bak bak patilere bakın. Bak. Patisini gördünüz mü Şirin'in? Şirin! Yok yok oynayamazsın paşayla. Paşa fena çocuk, fena çocuk. Paşayla oynayamazsın. Anca bu gidiyor içe, dışarıda üç dört saat takılıyor. Ondan sonra eve geliyor, yatıyor. Biliyor mama var, su var. Manyak mıyım ben diyor. Dışarıda ne yapayım canım, Allah Allah. <laughs> Akıllı çocuk. E hadi hadi vallahi çıkıyorum ben, sen yat uyu paşa. Hadi koca yatağın var, hadi git bak bak. Hmm, hayır. Heh, oradan oynayabilirsin onunla. Şirin senin değil, kusura bakma. <laughs> Şirin senin değil, hiç kusura bakma. Tamam mı? Bak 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 patik bak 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 bak. Manyak be bu bak. Her su içişinde böyle yapıyor. Niye yapıyorlar acaba? Sanki kum eşiyor enteresan bir şekilde. Hadi bakalım paşişko, paşişko ben çıkar, sen burada kalır.